Herkese selam. Yaşam Sokağı kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Uzi'nin yeni şarkısı olan Caney'e tepki vereceğiz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içerikleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Sahiden neredesin Cane?
Ben savaşıyorum kansızlarla.
Cidden sen neredesin Cane?
Yüreğimde sızın var, hayatımda izin var. Neredesin cane? Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var, ev canımda gözün var.
Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Şarkının tamamını yayınlayamayız telif haklarından dolayı. Güzel bir şarkıydı. Trendlerde olduğu için zaten bu videoyu çekme sebebimiz buydu. Şarkıyı ben beğendim. Şarkının bu kadar tutmasının kısa bir sürede sebebi büyük ihtimalle Uzi'nin yeni şarkı çıkarmamasından dolayıdır uzun süredir. Bir de yaz sezonuna girdik. Hani Uzi gibi trap müzikler yapanlar kişiler yaz sezonu çok iyi kullanan insanlar. Güzel de şarkısı. Bir kısmını dinledik. Güzel de, ben beğendim. Kendi mixini yazmış, yapmış. Azer Bülbül'le beraber yapmış. Yani Uzi sevdiğim bir sanatçı. Diğer birkaç kişiye göre daha iyi. Eski şarkı hani tipini artık aramıyoruz şarkılarda. İnsanlar kafasına uygun şarkıları dinlemeyi daha çok seviyor. O yüzden hani bu kategorideki en iyi şarkıcılarından biri, en iyisi değil, en iyi şarkıcılardan biri bence Uzi. Eğer birkaç insan da sayabilirim. İşinde kötü olanlar var mı? Var. Onlar da umarım zamanla iyileşir ve Türkiye şarkı sektörü daha iyi bir yere gider diyorum. Ben şarkıyı beğendim. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir de videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Büyük bir aile olmaya çalışıyorum. <laughs> Teşekkür ederim şimdiden size. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız, daha fazla tepki vermemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala da abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz ama şimdilik.